Evet, araba sıralayacağım şimdi. Bakayım Opel. Heh, Almanların gururu. Güzel araba. Bende Corsa vardı. Bayağı iyi araba diyerek 7'ye veriyorum. Neden? Çünkü zaman geçti. O zaman iyisiydi. Porsche tam böyle fiyat performans değil, performans arabası bu. Aslında hani birçok arabadan iyidir büyük ihtimalle ama bir de ben kullanmadım hiç. Tecrübem de yok. 3 veriyorum gene de yani buna da 3'ten aşağı verilmez, adama alay ederler. Bazı şeylerin konuşulmasına gerek yok. Hepimiz biliyorsunuz belediye otobüslerinde kullanıyoruz. Gayet konforlu. Geliyor Jeep. Bu araba bence ismi kendinden iyi. Bence tatlı araba. 6'ya yapıştırdım gitti. Tesla. Ya işte elektrikli araba alacaksan hani alınabilecek arabalardan biri. Kaportası falan yumuşak. Kötü araba demeyeyim de 8 vereyim, siz anlayın. Audi ha. Volkswagen grubu geldim mi zaten benim bütün hani böyle algım bozuluyor. Çünkü bu Volkswagen overrated'tır. Ya bunun hepsi overrated. Bunun en dibi mesela en pisi olan Skoda'yı da çok överler. Bunun en iyisi olan Mercedes, Audi, BMW'yi denk tutarlar. Hiç böyle bir gerçeklik yok. Bu adamlar önden çekil arabalarıyla alt segment üretmeye devam etsinler. Mesela Toyota kaliteli hissiyatı veriyor. Kullanmadım ama o Land Cruiser'lar, Hilux'lar falan insan diyor ki bu araba bozulmaz gider diyor. Yani mesela bir iç savaş olunca hep Toyota. Yani biri palayla mesela amcasını kesecekse Toyota'ya biniyor. O yüzden dünyada da önemli bir yeri var. Bak dedim iç savaş falan dedim. Nedenini bilmediğim şekilde şeriatçı arabası Volkswagen. Bunu da hiç sevmiyorum. Overrated bir araba. Hiçbir özelliği yok. Nesini seviyor insanlar onu da anlamıyorum. Ve işte şey dediğim gibi İslami sebeplerden dolayı insanların aldığı bir araba. Ne alaka diyeceksiniz. Ben de bilmiyorum ama gözlemleyin. Mesela her 10 Volkswagen'ciden 7'si şeriatçı. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Peugeot. Ya bu adamlar tasarımı çok düzelttiler. Bunların bir logosu vardı, o da iğrençti. Logoyu da düzelttiler. Geçen de 408 kullandım. Bayağı başarılı araba. Ve BMW ya zaten layık olduğu yer. Tam yeri bence böyle. Mercedes'e yakın, Mercedes'ten uzak gibi değişik bir nokta. Teşekkür ettim.